Mucizevi canlar, herkese Cunda'dan, bu muhteşem alandan selamlar. Mucizeler aksın. Aksın da nasıl aksın? <laughs> Mucizelerin akması için canlar aslında yapmamız gereken şey şu doğada gördüğümüz mucizenin, kendi bedenimizde gördüğümüz ki biraz böyle ayrıntılı bir şekilde bakabildiğimizde, bakmasını bildiğimizde o zaman her yerde mucizelerin olduğunu görebileceğiz. Bu bizim bedenimizde de dahil, doğada da dahil, evrende de dahil, bütün işleyişlerde mucize bir düzen var canlar. Sadece bizim bunu görmemiz lazım ve gördükten sonra da bizden, bizim üzerimizden akmasına izin vermemiz lazım. O mucizevi düzen, o mucizevi enerji, o sonsuz kaynak, mikrokozmos, makrokozmos küçükte de var, büyükte de var, bütünde de var, parçada da var canlar. Her parçada bütünün bilgisi var. Nasıl ki ruhumu Adem'e üfürdüm dediği gibi. Yani o yüzden bu doğadaki, bu evrendeki her zerrede, her parçada zaten o sonsuz kaynağın mucizesi var. Eğer ki biz görmesini bilirsek. Hem mucizesi hem de mucizeleri var. Ve bunların da bizim üzerimizden akması için bizim buna izin vermemiz lazım. Önce bir görüp, önce o alana geçip, daha sonra da izin verme alanına geçmemiz lazım. Nasıl izin vereceğiz? O kadar çok sınırlamamız, o kadar çok bakış açımız var ki, o kadar çok kirletilmiş düşüncemiz, örümcek ağı olan üzerinde düşüncelerimiz, saptırılmış bakış açılarımız var ki, ki birçoğunu toplumdan aldık, birçoğunu atalardan miras aldık. Hem güzel yönleri aldık, hem olumluları aldık, hem de olumsuzları aldık. Ve böyle böyle kalıplarla bir realite tezahür ediyor hayatımızda. O kalıplarımız nelerse, bakış açılarımız nelerse hayatımızda onlar açığa çıkıyor. Access'in çok güzel bir lafıdır bu. Realiteniz bakış açınızı yaratmaz. Bakış açınız realitenizi yaratır. Bakış açılarınız, bilinçaltı kodlamalarımız, biz neysek oyuz dediğimiz alan işte bizim realitemizi açığa çıkarıyor canlar. Ve zaten biz doğuşumuzdan birçok bakış açımızda, bakış açısıyla yüklendik. Ve birçok bakış açısı hatalı. Çünkü birçok bakış açısı travmalarla yüklendi. Hem kendi travmalarımızla hem de atalarımızın travmalarıyla hem de genetik kodlamalarla yüklendi. Veya kolektif bilinçten geldi. Geçmiş bütün realitelerin, geçmiş bütün yüzyılların, bin yılların, milyon yılların birikimi, deneyimi hepsi bizim hücrelerimizde var. Havadaki her toz parçası, her zerre bilgi taşıyor. Wi-Fi kablosuz ağlarla birbirimize bağlıyız. O zaman üzerimizde ne kadar çok bakış açısı olduğunu düşünün ve ne kadar çoğunun hatalı olduğunu düşünün. Ne demek hatalı? Bizim bir sonsuz alanımız var. Yani sonsuz, yargısız, her şeyi kuşatan, kapsayan o muazzam enerjiyle bir olduğumuz alanımız var. Bir de bunun arasına bariyerler giren durumlarımız var. O bariyerler neyden giriyor? Üzüntülerden giriyor, acılardan giriyor, savaşlardan giriyor, problemlerden giriyor, canımızın yanmasından giriyor. Böyle böyle bir sürü deneyimimiz var. Hem bizim var, hem de bizden önce yaşayanların var. Onların aktarımları hem de etrafta var. Kolektif bilinçten var. Her yerden bilinçaltı subliminal mesajlarla biz bunları üzerimize çekiyoruz. Ve böyle bakış açılarıyla yaşama dair tanımlamalarımız oluyor. Tanımlamalarda da diyoruz ki işte hayat böyledir. Bu yüzden biz öyle dediğimiz için hayat öyle açığa çıkıyor. Diyoruz ki hayat zordur. Biz buna inandığımız için zor bir hayat yaşıyoruz. Diyoruz ki para kazanmak zordur. Biz buna inandığımız için parayı zor kazanıyoruz. Para geldiği gibi gider diyoruz. Biz buna inandığımız için para geliyor ama gidiyor. İnsanlara güvenilmez bakış açılarına sahip oluyoruz. Bu bakış açısından dolayı da insanlara güvenemiyoruz. Bütün yaşama dair milyonlarca bakış açımız var. Birçoğunun farkında bile değiliz. Bunları biz gizli ajandalar diyoruz veya bilinçaltı kayıtları diyoruz, hiç fark etmez. Bunların açığında, yani bunların ekseni etrafında bir yaşam açığa çıkıyor. Şimdi bizim ihtiyacımız olan şey canlar, içeriği boşaltmak. İşte o yüzden buna arınma deniyor. Birçok spiritüel öğretide, birçok alanda hep birçok öğretinin yapmaya çalıştığı, bize göstermeye çalıştığı şey arın, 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 arın. Kendini temizle, kendini temizle, kendini temizle. Sen kirlisin anlamında değil bu temizlik. Özün sonsuz varlık, tertemiz. Ama oradan uzaklaştın. Oraya tekrar ulaşabilmen için lütfen kendini temizle. Lütfen sınırlı bakış açılarını temizle. Lütfen yaşama dair olan bir sürü bakış açın var. Bunların bir kısmı hizmet ediyor sana, artık bir kısmı da hizmet etmiyor. Bunları gör ve temizle. Arın, arın, arın. Hep aynı yere geliyor. Ve biz bunu yapabildiğimizde ne kadar arınabilirsek, ne kadar kendimizi bomboş bir boru gibi o hale getirebilirsek, o ilahi olan bizim üzerimizden o sonsuz rahmet akabiliyor. Biz arınabildiğimiz ölçüde, biz kendimizi temizleyebildiğimiz ölçüde. Aslında ihtiyacımız olan bu. Bunu yapabildiğimizde, o bakış açılarımız temizlendiğinde sisteme güvenebiliyoruz. Kendimizi güvende hissedebiliyoruz. Çünkü niye? Sonsuz kaynak bizim üzerimizden akıyor. Aslında bu işin en eğlenceli, en zevkli ve bizim sınırlı bakış açımızda, sınırlı zihnimizde, sonlu zihnimizde yapamayacağımız kısımları zaten. Hiçbir zaman yapamayacağımız kısımları. Çünkü sonsuz potansiyeller var, muazzam bir kaynak var.
Onun bizim üzerimizden akmasına izin vermemiz gerekiyor. Yapmamız gereken şey bu. Şimdi o bizim üzerimizden aktığında işte o zaman bütün sıkıntılar kolaylıkla dönüşebiliyor. Çünkü sonlu ve sınırlı zihnimizle yapamayacağımız şeyler hayatımızda muazzam bir şekilde açığa çıkıyor. Sonlu ve sınırlı zihnimizde yapamayacağımız şeyler. Ama bunun için ne yapmamız lazım? Bunun için kendimiz, kendimizi temizlememiz lazım. Bunun için arınmamız lazım. Bunun için o birçok örümcek ağından, birçok bakış açısından kurtulmamız lazım. Her yönden kendimizi temizlememiz lazım. Yapmamız gereken bu. Ha, bunu nasıl yapabiliriz? İşte bugüne kadar herhalde beş yüz altı yüz tane video olmuştur YouTube kanalımda. Bunların birçoğu arınmak için, birçoğu temizlenmek için, birçoğu sonsuz potansiyellerimiz açılmak için bir sürü yöntem var. Sizin kendinize göre yöntemleriniz olabilir. Hangi enerji size hafif geliyorsa, hangi çalışma size hafif geliyorsa onu seçebilirsiniz, fark etmez. Bu herkesin kendi seçimi. Çünkü niye? E, bu anlamda tek bir yol yok. Yüzlerce, binlerce, milyonlarca ne kadar insan varsa o kadar yol var canlar. Bu yolu siz bileceksiniz. Bu yolu siz seçeceksiniz. Bu yolu siz belirleyeceksiniz. Size hafif gelen akan her neyse onları yaparak bizim görevimiz bizim üstümüzdeki o tozları almak. Bizim görevimiz kendimizi temizlemek. Bizim görevimiz o örümcek ağlarını almak. Biz bunu yapabildiğimizde o, o zaman o sonsuz kaynak bizim üzerimizden akacak. O aktığında ne oluyor? Aktığı ölçüde, kendimizi temizleyebildiğimiz ölçüde yaşam kolaylığa dönüşüyor. Yaşamda kendimizi güvende hissediyoruz. Yaşamda hiçbir zaman yalnız olmadığımızı, ilahi olanla, ister adına evren deyin, ister doğa deyin, ister enerji deyin, ister yaradan deyin, ister tanrı deyin, hiç fark etmez canlar. Onunla her zaman bir olduğumuzu hissedebiliyoruz. Her zaman korunduğumuzu, kollandığımızı, her zaman sevildiğimizi. Biz ilişkilerde de o ilahi olanı, ilahi aşkı deneyimleyebilmek için seviyoruz ve seviliyoruz. Bunları deneyimleme çabalarımız onlar canlar. Ama çok fazla çabaya giriyoruz yaşamda. İşte yine kendimizi temizleyebildiğimizde, o ilahi olan bizden aktığında çabasız çabaya giriyoruz. Yani daha doğrusu her şey hayatımıza kolaylıkla açılıyor. Bir bakıyoruz duymamız gereken şeyleri geliyor birileri bize söylüyor. İnsanlar üzerinden bunları duyuyoruz. Yapmamız gereken şeyler veya hayatımıza kolaylık getirecek şeyler bize sunuluyor. Bize ikram ediliyor. Yaşam bize bunları ikram ediyor canlar. Ne zaman? Biz bırakabildiğimizde, biz içimizi boşaltabildiğimizde. Ama bizim zihnimizde sürekli kargaşalar varken, Sürekli karmaşalar varken, sürekli kendi önümüze kendimize engel oluyorken, o öyle mi olacak, bu böyle mi olacak diye bütün siparişlerimizi iptal ediyorken, o sonsuz kaynak bizden nasıl akabilir? Açmıyoruz ki kendimizi. Hani en temel haliyle çok sevdiğim ve çok kullandığım bir laf var. Çekil aradan bırak aksın yaradan diye, ki bir gün bir eğitimde bir katılımcım söylemişti. O kadar hoşuma gitmişti ki. Aynen tam olarak yapmaya çalıştığımız bu zaten. Amacımız bu. O hatalı algılamaları temizlemek. Sonsuz yolu var canlar bunun. Sonsuz yolu. Bir sürü meditasyonlar olabilir, çakra aktivasyonları olabilir, nefesler olabilir, farklı farklı arınma teknikleri olabilir. Bir sürü teknik var biliyorsunuz. İstediğinizi kullanabilirsiniz. Size hangisi hafif geliyorsa. Ama bilin ki biz ama o yolla ama bu yolla veya sadece ellerimizi açarak Yaradan'dan bunu dileyerek temiz kalbimizdeki kalpten istersek gerçekleşiyor canlar, biliyorsunuz. Hiç kendinizi öbür türlü kandırmayalım. Bir şey olmuyorsa, hayatınızda açığa çıkmıyorsa gerçekten kalpten bunu seçmemişizdir. Kalpten bunu dilememişizdir. İşte o yol size kalmış. Biz böyle böyle kendimizi arındıracağız ki o zaman işte o sonsuz potansiyeller, o ilahi olan o rahmet bizden akacak. İşte o zaman da yaşam kolaylığa dönüşecek. O zaman da yaşamda kendimizi güvende hissedeceğiz, neşe dolu olacağız, akışta olacağız, ilahi olanla bir olacağız. Hepimiz için bunun gerçekleşmesi için neler mümkün diyorum. Mucizeler aksın.